Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip 9. sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. El-Vahdetur Rabi'atu 4. ünite. Hayati en-neşitatu, aktif hayatım. Neşita aktif, faal, etkin manasında. Burada da aktif hayatım diye tercüme edebiliriz. Et-dersul evvelu, bu ünite 3 kısım, 3 ders halinde, 3 bölüm. Et-dersul evvelu, birinci ders, yevmiyati, günlüklerim. Et-dersü thani, ikinci ders, ba'det diraseti, dersten sonra, okuldan sonra, okumadan sonra bu manalara gelir. Ama bu ünitede aşağıda da anlayacağımız üzere okuldan sonra, dersten sonra manasına gelir. Et-dersü thalithu, üçüncü ünite, üçüncü ders. Umarisu er-riyadata, spor yapıyorum. Marese yumarisu mufale babından fiili muzari nefs mükellim vahde, mastarı mumarese yapmak demek. Umarisu yapıyorum. Er-riyadata spor yapıyorum. Burada spor yapıyorum manasında, başka bir yerde bu kelime antrenman yapmak manasına da gelir. Biz buradaki manasını verdiğimiz zaman da umarisu er-riyadata spor yapıyorum. Evet, şimdi buraları Türkçe manalarını yazalım. Evet, tekrar hatırlayacak olursak el-vahdetur rabi'atu 4. ünite, hayati en-neşitatu aktif hayatım. Et-dersul evvelu birinci ders, buraya yazdık. Et-dersu thani ikinci ders. Et-dersu thalith üçüncü ders. Yevmiyati günlüklerim. Bu kelime cemi olduğu için günlüklerim. Normalde biz günlük, günlüğüm diye kullanırız ama burada günlüklerim. Ba'det diraseti dersten sonra. Dirase kelimesinin çok manası var ama burada dersten sonra diyebiliriz. Umarisu er-riyadata, er-riyadate spor yapıyorum. Ümarisi fiil fail, er-riyadete, er-riyadate mef'ul. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hayati en-neşitatu. Hayati en-neşitatu aktif hayatım, yukarıda tercüme etmiştik. Et-dersul evvelu birinci ders, bunu da tercüme ettik. Yevmiyati günlüğüm, bunu yazabiliriz.
Evet, yevmiyati günlüğüm. İstemi' sen dinle. İstema'a yestemi'u istima'an iftial babından. Emri hadır. Neyi dinle? İlel ibarati ibareleri, cümleleri, ifadeleri bu manada. Ve a'idha o ibareleri tekrar et. Ha ibareye gidiyor. Thümme teemmel sonra düşün. Burada düşün neyi? Maaniha manalarını o ibarelerin, buradaki ha zamir de yine ibareye gidiyor. Manaları düşün, manaları incele de diyebiliriz. Nasıl düşün veya nasıl incele, mef'ulü mutlak. Müsteinen yardım alarak. Kelime bu manada. İsti'ane, yesta'inu isti'aneten fehuve müste'inun. Emri hadır, istifal babından. İsti'ane, müste'in. Burada mef'ul mutlak olduğu için nasb olmuş. Yardım alarak incele veya düşün. Neyle yardım alarak? Bir suver, fotoğrafla. Biz buna buradaki B'ye min manasını verelim. Nereden veya neden? Bir suver, fotoğraftan, fotoğraflardan. Fotoğraflardan yardım alarak ibarelerin manalarını düşün veya incele diyebiliriz. Faydalanarak, yardım alarak bu iki manayı kullanabiliriz. Şimdi tercüme edelim. Evet. Buraya yazdık. İfadeleri dinle. İstemi'a. Dinle. İlel ibarat. İfadeleri, cümleleri. Bazen Arapçada bir kelime birkaç manaya gelir. Bazen hepsi de kullanıldığı zaman doğru olur. Burada ifade, cümle, ibare hepsini de kullanabiliriz. Dinle, tekrar et ve aidha. O cümleleri tekrar et. O cümleleri buraya yazmadım bilindiği için, neyi tekrar edeceğimizi bildiğimiz için karineyi hasfetmiş olduk. Sonra teemmel manası burada. İncele veya düşün. İkisini de yazdım. İkisini de bilelim. Evet, fotoğraflardan bir su var. Bu şekilde buraya. Müsteinen yardım alarak. Orayı kapatmayalım. Şu şekilde. Maaniha manalarını. Evet, kelime kelime tercüme bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kitabetül yevmiyati günlükler kitabı.
Buradaki kitap normal kitap değil, günlükleri yazma. Böyle tercüme edeceğiz. Günlükleri yazma. Etterdeşetu sohbet, mesrur sevinçli, mümaresetü kuratü selleti basketbol oynama, yeş'uru bil berdi üşüme hissediyor. Kısaca biz buna üşüyor diyoruz. Yebrut kelimesini de kullanabiliriz. Onu şimdi açıklayacağız. O fiili kullanabiliriz. Şimdi bunları bir yazalım. Kitabetül yevmiyati günlükleri yazma. Etterdeşetü sohbet. Mesrur sevinçli, mutlu. Mümaresetü kuratis selleti basketbol oynamak. Burada bir fazlalık var. Onu kaldıralım. Basketbol oynamak, mümaresetü kuratis selleti. Yeş'uru bil berdi. Yeş'uru hissediyor. Ne hissediyor? Bil berdi soğuk. Soğuk hissediyor. Yani üşüyor. Biz burada kelime kelime mana versek yanlış olur. Üşüyor diyeceğiz. Berd fiilini de kullanabiliriz. Yebrudu. Ene ebrut, ben üşüyorum. Tebrut, sen üşüyorsun. Yebrudu, o üşüyor. Evet, burası bu şekilde. Şöyle hatırlayacak olursak tekrar. Buraya başlamıştık. Tek tek manalarını yazdık. Tercüme etmeye devam ediyoruz. Evet, ikra oku neyi? El cümelel atiyete gelen cümleleri, yani aşağıdaki cümleleri. Ve teemmel incele, düşün, neyi maaniha manalarını, nasıl müsteinen yardım alarak, neyden yardım alarak? Bir suvari fotoğraflardan yardım alarak manalarını incele, düşün. Bu manada devam edelim. Yeş'uru Hamidun bil berdi. Hamid üşüyor kısaca. Yeştâku Ömer, iştâka yeştâku. İştiyak mastarı. Bu fiil ne manasındaydı? Özlemek. Yeştâku Ömer'u, Ömer özlüyor. Kimi? İlâ estikâihi. Arkadaşlarını özlüyor. Teş'uru Zeynebu bil harareti. Teş'uru, evet burada teş'uruya mana veremeyiz. Bununla beraber mana vereceğiz. Teş'uru bil harareti sıcaklık hissediyor. Kim? Zeynebu, Zeynep. Teş'uru Zeynebu bil harareti. Buranın tam tersi oluyor. Burada üşüyor. Burada da sıcaklık hissediyor. Evet, yani hava sıcak. Teştaku Canan ila ummiha. Teştaku özlüyor. Kim? Cananu, Canan. Kimi? İla ummiha. Annesini özlüyor. Canan annesini özlüyor.
Şa'ara Mahmudun, Mahmud hissetti. Ne bi elemin, acı, ağrı. Nerede? Fi riclihi. Ayağında ağrı hissetti. İştaka Malikun, İştaka özledi. Kim? Malikun, Malik. Neyi? İlâ kelbihi. Köpeğini özledi. Evet, dikkat ederseniz şimdi şurada özlüyor Ömer. Kimi özlüyor? İlâ estikaihi, arkadaşlarını. Burada kimi dedik? Burada neyi dedik? Halbuki ikisi de ila, iştaka fiili harfi ila ile kullanılır. Niçin böyle dedik? Canlı olanlara kimi diye sorarız veya fiilde, failde kim, mef'ulde kimi, burada mef'ul olduğu için kimi dedik. Cansız olduğu zaman da gayri akil, akıllı olmadığı zaman da niyi veya neye veya ne diye sorarız. İştaka özledi. Kim? Malikün Malik. Kim dedik? Camit. Bu akil, gayri akil olduğu için niyi özledi? İlâ kelbi, köpeğini özledi. Şa'arat Fatimetu bisururin. Evet, hareket çok önemlidir. Son kelimenin son harfleri bisururin mecrurdur. B harfi cerri cer etmiş, yani esrelemiş, kesrelemiş. Fatma diyelim Türkçe'de karşılığı. Fatma sevinç hissetti. Evet, iştakat özledi. Kim? Meliketün Melike. Kimi özledi? İla sadikatiha. Arkadaşını özledi. Melike, buradaki ha Melike'ye gidiyor. Melike arkadaşını özledi. Evet, şimdi buraların manalarını yazalım. Sonra devam edelim. Evet, aşağıdaki cümleleri oku, fotoğraflardan yardım alarak cümlenin manalarını düşün, incele, tahmin et. Yeş'uru Hamidun bil berdi. Hamid üşüyor. Yeştâgu Ömer ila istikaihi. Ömer arkadaşlarını özlüyor. Teş'uru Zeynebu bil harareti. Zeynep sıcak hissediyor. Yani ısınıyor. Teştâku Canan ila ummiha. Canan annesini özlüyor. Şa'ara Mahmudun bi elemin fi riclihi. Muhammed ayağında ağrı hissetti. Elem, ağrı, acı manasında. İştâka Malikun ila kelbihi. Malik köpeğini özledi. Şa'arat Fatimetu bi sururin. Şa'ara müzekker. Burada muennes Fatıma bi sururin. Fatıma mutluluk hissetti. İştakat Meliketu ila sadikatiha. Melike arkadaşını özledi. Bu arada Melike normal isim. Bunun manası da Arapçada kraliçe, prenses, kraliçe manasına gelir. Evet arkadaşlar.
Bu şekilde tercüme ettik. Sadece bir sayfa mı gidebilmişiz? Evet. O zaman devam edelim. Evet, burası uzuyor ama. Onun için burada bitirelim. Bir sonraki videoda 128 sayfadan devam ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.